Olan Halime Yıldız yaşam mücadelesi veriyor.
Beyefendi, üstünüz başınız ne böyle?
Önemli değil. Ya, böyle sigarayı buradan atarken kalıyor bu üstümde. Önemli bir şey değil. Kül ya geçer.
Peki olay nasıl oldu?
He, olayı soruyorsunuz. Şimdi benim Halime Yıldız'la hiçbir kişisel problemim yok. Kendisi benim 200 katımda oturuyor. Gel bak böyle. Buradan yakalarsın. Kadrajını dışarı doğru yap. He. Kadrajı dışarı... Gördün mü onu? Gördün mü? Halime'nin daireyi gördün mü evladım? Ben genelde benim hayatım burada geçer. Burada oturuyorum. Bunun bir sepeti var. Bitmek tükenmek bilmeyen lanet sepeti var bunun. Bir atıyor sepeti, süt çekiyor. Şu mikrofonu tutan arkadaş alsın şunu, elime fazlalık bu benim. Bir atıyor sepeti, yoğurt çekiyor. Bir atıyor sepeti, gazete çekiyor. Bir atıyor ne çektiği belli değil, boş çekiyor. Bir gün de dedim artık ben bira içen insanım, buraya da dizerim bunları. Dedim ki Halime, baktım dışarı böyle. Bana bak dedim. Bayan. Bana dedim aşağıdan sepete attım dedim. Markete söyledim dedim iki tane bira çek ya. Komşuluk öldü mü? Dedi gir içeri ayyaş mı yaş bir şeyler bana. Lan ben de agresif insanım. Agresifim, sinirliyim, kompleksliyim. Kompleksli insanım ben. Sinirlendim, bunun sepetini tuttum buradan böyle. Buradan tuttum bak tam böyle. Sepete asıldım. Böyle asıldım sepete. He, bu bileğine sarmış. Sepetin ipini bileğine sarmış düşmesin diye, asılınca gelmedi bu. Bir daha asıldım sert, bir baktım Halime aşağıya düşmüş. Bir fena oldum. Bir kötü oldum. Agresifim, kompleksliyim ama perdelerimi kaldırdığım zaman da son derece duygusal kedi gibi bir insanım ben. Fena oldum. Arka aşağı markette de söylemiştim iki tane bira, onları bekledim. Bu aşağıda kıvranıyor, boynu kırıkmış bunun. İki tane birayı çaktım, kendime geldim. Şimdi duyduğuma göre arkadaş... Salim abi! Salim abi! Nereye? Markete Markete mi gidiyorsunuz? He, haberci arkadaşlar var da... Haberci diyorum, arkadaşlar var da bitince geleyim ben de. Sil oraları, iyi sil. İki tane de bira çaktım. Kendime geldim. Arkadaşlar sağ olsun yalnız bırakmaz. Şimdi kendisi yoğun bakımdaymış, boynu kırıkmış. Ona buradan bir mesajım var, söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi mesajımı? Halime, özledik seni. Sepetlerini özledik. Atmanı özledik. İnşallah en yakın zamanda sağlığına şifana kavuş da gel burada bize de bir iki bira çekersin artık. Lütfen. Tamam, daha fazla konuşmam ben.